Demek Caradhras'a yöneldiniz Gandalf. Orası da olmazsa nereye gideceksin? Eğer dağlara yenik düşersen daha tehlikeli bir yolu göze alabilecek misin?
Ürpertici sesler duyuyorum.
Bu Saruman!
Dağı tepemize yıkmaya çalışıyor. Gandalf, geri dönmeliyiz.
Hayır! Dostum Caradhras! Sedo Hodo! Yuito Irui!
Buradan inmemiz gerek. Rohan geçidine doğru gidelim. Batı yolundan da Gondor'a doğru gideriz.
Rohan geçidi bizi Isengard'a çok yaklaştırır.
Dağı aşamayacağız. Altından geçelim. Hadi gelin, Moria'dan gidelim.
Moria, madenlere girmeye korkuyorsun değil mi? Cüceler büyük bir tamahkarlıkla kazdılar derinleri. Khazad-dûm'da neyi uyandırdıklarını biliyorsun. Gölgeyle alevi.
Kararı yüzük taşıyıcısı versin.
We cannot stay here! This will be the death of the hobbits!
Frodo,
Madenlerden geçeceğiz.
öyle olsun.